Puk Puk versus Karashi, maybe unknown versus the champion already in a different modality in the Masters Europe tournament, but still someone that knows what it feels like to win, knows what it feels like to handle the pressure of being in a moment like this one.
Bu arada 10 dakikaya dur, kartlar geliyor lan. Abi şey, keşke maç bitseydi bu arada, kartlara bakardık. Kartlara geç bakacağız chat.
Do or die moment, a mirror match.
Abi kartlar gelmiş.
How many times have these players practiced this exact mirror match, knowing that if
Fuck, kartlar gelmiş. Dur. Final maçı dur. Hemen kartlara bakalım. Oğlum kartlar gelmiş. Şurada iki tane stone çekiyorsa bu adam final gelmesin. O normal. Döneceğim tekrar. Bu oyuna yok edilmiş dost bir yer kartı cisimlendirirsin ve çağırırsın. Çöp. Yo değil. Dur. Güzel şeyler çağırabilir. Ama zaten 3 tane şey oynuyoruz ki. Bilmiyorum. İş yapabilir. Denemek lazım. Emin değilim. Abi maç başladı. Bombayı sal. Güzel olabilir. Görmek lazım. Bombayı sal, birbirine 2 hasar verirsin ve bir hurda bombası. Hurda bombası neydi ya? Hurda bombası şey miydi? Ay, direkt summonluyor mu? Oo, çağırıyorsa güzel. Çağırıyorsa bayağı iyi. Mirror matchup oynuyorlar. Hurda bombası şey miydi? 3 tur sonra birbirime bir hasar verirsin. Şey, birbirime demişim. Nexus'a olabilir. Ama pek iyi değil gibi. 2 hasar. Slow 2 hasar. Hurda bombası çağırıyor. Abi hurda bombası çağırması gerçekten çok güçsüz ki. Sırf 2 hasar verme olayı güzel olabilir. İyi mi diyorsunuz? Görmek lazım. Ziggs desteler bunu kullanmaz ki. Mesela Ziggs Taliyah bunu alamıyorsa hangi deste alacak ki? Ne yapıyorlar? Bakarız. Üzerine yapışık bir birim bulunan bir dost birim saldırdığında o dost birim artı bir kazanırız. 2 mana. Güzel. Üzerine yapışık bir birim bulunan bir dost birim saldırdığında o birime artı bir kazanırsın. Güzel. Sarar. Akşam şeyi özür dilerim. Aphelios Yordle şeyini biraz daha meta'ya sokabilir. Yani meta'dan ölmüştü. İyi olabilir bu. Hayır abi, tempo kaybı değil. İyi olabilir. Beğendim bu kart. Aphelios Fizz miydi? Öyle bir deste vardı bir ara. O desteği tekrar meta'ya sokabilir. Ne yapılmış? Tamam. Akşam'ın artı bir artı bir almış. Tınıdan dolayı mı? Bilmiyorum. Tını yok ki bu destede. Yok, tınıdan dolayı değil mi? Aynen. Buradan 5 hasar yiyor bu arada. Ya atakta mı? Ha, şey vurmuş hatta hasar, pardon. Akıntı vaazı. Aloy support, Aloy destek kartı. Bir düşmana bir düşman birime 4 hasar verirsin. 3 dokuna çağırırsın. Rakibin Nexus'una 2 hasar verirsin. Abi zaten Tentacle çok pahalı. Ama ihtiyacı olabilir. Aloy bu tarz kartları kullanabilir. Buna mı kötü diyorsunuz? Bunu mu kötü dediniz, diğer şeye mi?
Normalde iyi değil ama Aloy bu tarz kartları kullanabilir. Belki de bir tane veya iki tane atılabilir. Kötü ya artık biliyorum. Olabilir. Çok beğenmedim ama abi zaten 3 9'a çıkarıp 3 hasar vermek ama birbirine vuruyorlar değil mi? Kağıt ağacı mı dediniz? Ha pardon. Abi bilmiyorum. Ben Aphelios şey için iş yapabilir diye düşünüyorum. Anlıyorum. Kağıt ağaç dediğim gibi bence Aphelios Fizz destesi hariç hiçbir desteğe uymaz ama Aphelios Fizz destesi yani Yordle spamlama destelerinde, Peri spamlama destelerinde iş yapabilir. Yani belki bir mana olsa çok OP değil mi bir manada? Abi akıntı vaazı şey diye bir kart var. 4 mana 3 tane tentacle çağırıp bir dost birimle vurdurursun kartı var. Bu kart hem tentacle'lar hayatta kalıyor hem düşman birim bir o kadar hasar yiyor hem de rakibin Nexus'u 2 hasar alıyor. Bu kart güzel. Bu kartı Aloy kullanabilir de. Neye bak. Dur. Bitti zaten. Bitti aynen. Yordle Impact almış çöp. Yordle Impact çöp. Ne? Bilgewater Aban almış. Bilgewater Aban alması saçmalık bu arada. Aban hiçbir yer almaz diyorduk ama Bilgewater Aban almış. Çok güçlü Bilgewater Aban. Impact çok kötü. Bu kartı beğendim ama. Bu kart olay destelerinde iki tane alınabilir. Bu işte chat beğenmedi. Ben de çok beğendim söylemez ama belki yaparız şey destesinde alınabilir. Bu kart çok güzel. Çağırıyor çünkü bu kart inanılmaz güzel. Bu da görmek lazım. Devam ediyoruz abi. Baba hızlı yorumlar.
Poo Poo's able to really commit a lot of damage, having the failsafe of hey, I have two stuns here.
Aynen PNZ de yarın.
I can shred these out the next few turn on those big.
Yarın PNZ. 4 mana karttan 10 kat daha. Evet, bence daha iyi.
Again, this is a deck that focuses on one unit absurd amounts to reach its OTK potential, so stuns are extremely effective at kind of locking that out for a whole turn.
O 6 manalık kart Aloy destesine yakışır. Aphelios bize kaç tane action? Aphelios bize bayağı yapışkan oynamıyor muyduk? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
For sure. Quick attack here. Going down onto Akshan. Gonna try to return the favor. I think he definitely.
Eğer Aphelios
It would be such a shame to miss out on definitely warrants an in my opinion.
olabilir ya. Aynen Aphelios Fizz'de çünkü çok yapışkan oynamıyorduk değil mi? Doğru.
Could be a stun as well.
O kart artı 2 olması lazım. Artı 2 verse ama artı 2 verse çok OP olabilir.
Maybe an Absolver onto Bird to trade into the Curse Hunter.
Abi yapışkanların manasının çok daha az olması gerekiyor. Aynen ya, o kart şimdi düşününce daha pek iyi değil.
Or maybe you can just let Akshan go if you want.
Evet.
You got the